Merhaba sevgili balıklar. Yurt dışı bağlantılı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Hukuk, medya veya yayıncılık alanındaki girişimlerle ilgili olumlu haberler gelebilir. Bunlar gelecek günler için beklentilerinizi daha yükseğe taşıyabilirler. Bugün 16 Ekim 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Güne Akrep Burcu'nda ve boşlukta başlayan Ay, 12.18'de Yay burcuna geçecek. Sabah saatlerinde herhangi bir konuya odaklanmamız zor olabilir. Öğle saatlerinden itibaren uzak hedeflerimiz, projelerimizle daha rahat ilgilenebiliriz. Öğleden sonraki saatlerde Ay Satürn'le birleşecek. İş, sorumluluklar ve görevler ön planda olabilir. Yabancı kültürler, uluslararası işler, eğitim gibi konularda pratik ve somut çalışmalar yapabiliriz. Başak Burcu'nda ilerleyen Mars, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la üçgen açı yapacak. Toprak elementindeki enerjiler, iş, çalışma, hizmet, kariyer ve para konularında güç ve güven verebilir.
Koçlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz